Şimdi update işlemi için öncelikle bir web metot yazmamız lazım. Burayı kapatıyorum ve gelip diyorum ki bu bir web metodu olacak. Ve bu web metodumuz şöyle public static boolean update developer olacak ve bu update developer için de e, developer tipinde şöyle bir update developer model diyelim mi ya da yok, direkt böyle gönderelim. Hatta şuna bile gerek yok, zaten biz buradan developer göndereceğiz. Şimdi öncelikle gelelim, burada bir return true gönderelim. Şimdi bizim Management Studio'yu açtım. Burada diyorum ki update e, neydi bizim developers set diyeceğim. Tabi set demeden önce e, şöyle yapabilir miyiz? Value'ları gönderelim yoksa parametre olarak mı alalım? Onu düşünüyorum. Direkt set diyeceğiz. E, mesela developer I D haricinde developer name için parametreden gelen developer name diyorum. And dur. E, virgülle ayıralım burayı. Developer unit work için gelip buna diyorum ki developer unit work virgül age için age, e, developer level için developer level ve ne var? Salary var. Salary için de salary. Şimdi biz bunu bir test etmek için de açıkçası bunu bir görelim arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Dur, şuna bir de where ekleyelim. Where diyorum. Bizim developer I D değerimizi de gene aynı şekilde parametreden gelen developer I D ile alsın. Değil mi? Şimdi bu kalsın burada. Bunu kullanacağız muhtemelen. Ancak şurayı virgülle mi ayırıyoruz? Onu bir test etmek istiyorum. Buraya where diyorum. Developer I D değerine üç verelim. Şurada bir de bir select yıldız from developers. Dur. Şöyle developers diyeceğim. Bakayım bir. Okey. Mesela hangisini değiştirelim? Tamam, birinci I D şeyi kendimi değiştireceğim. Şurada tekrar buna Faik veriyorum. Unit work için de şöyle yapalım mesela. Hmm, full stack. Şimdi böyle bir web yazalım. Web developer. Şimdi kayıt atıyor mu atmıyor mu ona bakacağım. Tamam.
Ee, Okey, sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece farklı birini değiştirmiş gibiyiz şu anda Titan Level'da. Yanlışlık olmuş ama sıkıntı yok. Şimdi şu Update Developers komutunu aldım. Kodumun içerisindeyim. Şimdi buraya bunu göndereceğim. Buna çok benzer. Zaten bizim Create Developer'ımız var. Şurayı komple alıyorum. Using ile beraber. Getirip e, şuraya yapıştıracağım. Şimdi şu komutu buradan alıyorum tekrar. Developer I D'ye kadar olan kısım. Ctrl X ile kestim. Ve şurada yapıştırdım. Tamam. Şimdi bakın, bir kontrol edelim. Update developer set developer name, bunları parametreden alacağız. Developer level, salary ve developer I D de parametreden alıyor olacağız. Developer name var, bu var. Sadece developer I D yok. Ctrl C V yapıyorum. Buraya developer I D diyeceğim ve buna da developer I D göndereceğim ve burada execute deyip true ya da false değerini bize e, göndermiş olacak. Şimdi Developers C R U D Operations'a geldim. Benim şu modelımda bakın Update Developer Button'la alakalı bir update'leme işlemi var. Şimdi bunu kullanacağız. Create ile çok benzer. O yüzden hemen onun altına şöyle yazalım arkadaşlar. Dur, bu yanlış yere yazmayalım da. Tamam. Şimdi buraya geliyorum. jQuery ile alakalı olduğu için ilgili işareti ve diyezi yazdım. B T N update developer diyorum. Nokta on click dedim. Virgül bir function açtım ve bu function'dan sonra da süslü parantezlerimi açıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki değerleri aynen alacağım. Sizi de uğraştırmak, yormak istemiyorum. Sadece şuna ihtiyacım olmayacak. Şu Ajax fonksiyonu da dahil olmak üzere şurayı aldım. Ctrl C ile getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi buradaki if karar yapısını kaldırdım. Sadece şunların her biri neydi? Update olacak. Yani update ile başlaması lazım. Hatırlarsanız I D'lerimizi öyle isimlendirdik. Update. Heh. Ve e, input'u da alalım. Developer I D de alalım. Şöyle developer I D. Şimdi şöyle okey. Şurayı komple kopyalayacağım. Ve bu kopyaladığımı buraya yapıştırıyorum. Buraya da Update developer I D diyorum. Şimdi bir bakalım o doğru mu? O tarafta update developer I D yazıyor. Okey. Bir problemimiz yok. Şimdi burada developers C R U D operations ve create developer demiştik. Sınıfıma geldim. Şurada update developer'ı kopyalıyorum ve getirip buraya yapıştırıyorum. Developer e, parametre ismimizdi bizim de aynen. Update developer ve form datayı göndereceğiz. Developer is success, şöyle yazalım. Developer is success updated diyeceğim ve ardından get developer listi çağıracağım. Şimdi her şey yolunda gibi gözüküyor. Geldim. File save all. Şurada sadece update function diyelim ki doğruluğunu teyit etmiş olalım. I I S Express ile projemizi tekrardan çalıştırıyoruz. Şimdi sona gelmeye başladık arkadaşlar. Birçok şey öğrendik. S Q L komutlarını, bu tarafta S Q L komutlarıyla C Sharp'ta nasıl çalışırız, e, JavaScript'i, jQuery'yi, Data Tables'ı, H T M L'leri, Document Object Model'a kadar gördük aslında. Yani bir web developer'ın full stack geliştiren bir e, geliştiricinin görebileceği her şeyi gördük açıkçası. Şu update'i de bir rengini buradayken hemen değiştirelim. Warning yapacağım bunu. Kopya şey yaptım, kaydettim. Geldim buraya yeniliyorum. Okey. Şimdi update'e bastım. Ee, mesela maaşı değiştirelim. Şuraya dokuz yazacağım. Koda bir gidip gitmek istiyorum. Biz breakpoint koyduk mu? Şuraya bir breakpoint ihtiyacımız var. Update diyorum. Bir şeyler yolunda gitmedi gibi gözüküyor. Trigger update process diyor. Yani e, bu hangisi acaba? Bu şeyi tetiklemedi. Bu bizim kendi click B T N update developer'ımızı tetiklemedi arkadaşlar. Trigger update function. Dur şimdi ona şuradan bakacağım. Ee, burası oraya gidiyor. Ardından şu example model açılıyor ve update developer button diyoruz. Şunu bir kopyalayalım. Yanlış falan yazmış olmayalım. Tamam. Yanlış yazmışız zaten. Geldim. Burayı tekrardan yüklüyorum. Update dedim. Şu maaşı burada dokuz yapıp update'i gönderiyorum. Şimdi bir bakalım. Ha, trigger update function dedi. Sıkıntı yok. Acaba şeyi tetikledi mi? Tamam. Buraya gelmiş. Gördüğünüz üzere. Şimdi developer açıyorum. Bakın. altmış üç Titan level five full stack developer. Bakın maaşımız da güncellenmiş. Buraya step over diyorum. Adım adım connection'ı açtım. Parametrelerimi alıyorum.
Hop, burada patladık. Ne diyor? Error converting data type nvarchar to numeric. Ee, bunu hangisi için söylüyor? Bunu muhtemelen bizim salary için söylüyor diye düşünüyorum. Biz salary'yi burada çünkü string gönderiyoruz. Ancak burada e, decimal kayıtlı ya. Bizim bunu convertlememiz gerekecek. Şöyle yapalım. Hemen şurada var developer salary convert nokta e, bakalım biz bunu double'a falan şey yapabiliyor muyuz? Decimal varmış. Convert to decimal developer nokta salary diyeceğim. Ve parametrenin değerini developer salary olarak değiştireceğim. Tekrar run ettim. Şimdi projemiz açılsın. Biz orayı string tutuyoruz ya şey tarafında, modelde. Ee, bizim modelde string tutmamızın sebebi de modelde düzgün gözüksün istiyorum. Şimdi geldim. Şuraya altmış değil mesela yetmiş yazalım. Update dedim. Step over'la ilerliyorum. Değerlerim burada. Gidiyorum. Çok güzel. Buradan da geçtik ve bir tane row'un effect olduğunu, yani güncellenmiş olduğunu gördük. Continue dedim. Şimdi burayı kapatırsak arkadaşlar, buraya da tamam diyeceğim. Bakın yetmiş olarak güncellenmiş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, update'i de yaptık. Siliyoruz, güncelliyoruz, ekliyoruz. E, update dediğimiz zaman detay görüntüleyebiliyoruz. Arama yapabiliyoruz. Filtrelerimiz mevcut. Bakın burada e, mesela gelip pagination kullanabiliyoruz. Bu da eğer dokuz on tane kayıt eklerseniz buraya işte on kayıt göster ya da beş kayıt göster göster buradan seçim yapabiliyoruz. Bunların hepsini yaptık. Güzel bir şekilde çalışıyor. Bir sonraki videoda böyle bonus olarak bir section yapacağım. Orada da böyle güzel gözükmesi açısından e, jQuery'nin U I Block kütüphanesinden faydalanacağız. Zaten burada ilk etapta gördüğünüz şurada jQuery Block U I J S var. E, bunu kullanıp kursumuzu sonlandırıyor olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.